Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Skyrim oynuyoruz. Tekrardan Skyrim oynuyoruz. En son ben bu videoyu ne zaman çekmişim bir bakayım. En son bir ay oluyor arkadaşlar. Bir ay olmuş videoyu çekeli. Ee, bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Skyrim oynayasım geldi. Bunun da videosunu yapayım dedim. O yüzden sizlerle birlikte Skyrim oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ve bu oyunu bakış açım gerçekten çok iyi yani. Mod, yeni oyunda modlar açılsın, modlar aktif başladı, kapatalım. Tamam. Evet diyelim, yeni oyunu başlayalım. Sesleri biraz kısacağım ki bir sıkıntı olmasın. Bu oyunu Bethesda yaptı arkadaşlar. Biraz kapatayım, tamam. Bu oyunu Bethesda yaptı. Gerçekten güzel oyun olduğunu biliyorsunuz. Eskiden bunda çok bug'lar vardı ama sıkıntı yok artık. Çok kasıyordu veya hatalar vardı. Mesela şurada örnek veriyorum, adamın ayağı tam şuranın içine giriyordu. Öyle söyleyeyim size. Skyrim. Güzel oyundur. Gerçekten öneririm arkadaşlar size. Zaten çoğunuzun İngilizce bildiğini öne sürerim. Çünkü İngilizce önemli bir dildir ve bu oyunda da İngilizce var ama ben sizin için Türkçe altyazı kurdum. Bir öncekinde de Türkçe altyazıydı.
You.
Selam, nihayet uyandın.
Finally awake. You were trying to cross the border, right?
Sırf geç, sınırı geçmiş çalışıyordun değil mi? Sana sonra imparatorluk pusuya yakalan ve tıpkı bizim gibi şu anki hırsız.
Walked right into that Imperial ambush. Same as us. And that thief over there.
Lanet olsun size fırtına tepeler.
Skyrim was fine until you came along.
Skyrim siz yokken gayet iyi durumdaydı.
Empire was nice and lazy.
İmparatorluk sakin sakin varlığını sürdürdü.
If I hadn't been looking for you, I could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Eğer siz arıyor olmasaydık şimdi ateş adı Baykurt yolunda yaralanmış olurdum.
You there, you and me, we shouldn't be here.
Hey sen, biz burada olmamalıydık. İmparatorluğun aradığı fırtına tepelerleri.
Through the Stormcloaks the Empire wants. We're all brothers and sisters in binds now, thief.
Artık hepimiz bağlı bir kardeşiz hırsız.
Shut up back there.
Arkadakiler kesin, kesin sesinizi.
What's wrong with him, huh?
Oradakiler ne?
Watch your tongue.
Sözlerine dikkat et Ulu Ulfric Kralı.
Speaking to Ulfric Stormcloak, true High King.
Fırtına tepeleriyle konuşuyorsun.
Ulfric?
Ulfric mi? Miğfer mevki mi?
Jarl of Windhelm?
Sen isyan liderisin.
You're the leader of the rebellion.
Oo, gerçekten mi?
The cap... Oh, God.
Neyse. Eğer seni yakalarlarsa o aman bizi nereye götürürler?
Where are they taking us? I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
Nereye gittiğimizi bilmiyorum ama Sor ve Sogra ve bekliyor.
No, this can't be happening.
Hayır, bu gerçek olamaz. Bu olamaz.
This isn't happening.
Olamaz. Ne?
What village are you from, horse thief?
Hey, hangi köydensin?
Why do you care?
Neden umurunda ki?
A Nord's last thoughts.
Bir kuzeyin son düşünceleri eviyle ilgili olmalıdır.
Rorikstead.
Roik.
I'm...
Ben Roik köyündenim.
I'm from Rorikstead.
General Tullius efendim, cellat hazır. Güzel, halledelim şu işi. Galiba General Twig şu.
Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Lokir sana son meğer kıyar Asorix ihliyarla. Ne olur bana yardım edin. General Twig bu mu? Hiç oyun hatırlamıyorum yani. O kadar mı oynamadım ben? Neyse.
Are with them.
Bu adam niye bana böyle şaşkın şaşkın bakıyor?
Damn elves. But they had something to do with it.
Adam tuhaf tuhaf bana bakıyor yani. Neye bakıyor? Bir bakıyorsun? Söyleyebilir miyim? Neye bakıyorsun? Neyse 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 arkadaşlar, böyle şeylere dikkat etmeyin.
Be sweet on the curve from here.
Tamam. Şimdi burası Helgen, burası kız.
Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries in it.
Kızdan hoşlanıyordum. Acaba bu yok hala yüzünü çalıyor.
Funny. When I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so
Küçükken İmparatorluk duvarlarının kuleleri kendimi çok güzel hissettirirdi. Şu adam da çok iyiymiş ya. Baksanıza, sanki oyun yeni çıkmış gibi. Kimler onlar baba? Aa, bu çocuk bakın ileride gerçekten şey olacak ama size spoiler vermeyeyim şimdi.
Inside the house.
İçeri gir hemen.
Now.
Gir hemen içeri. Mahkumlar arabadan indirin, acele edin.
Why are we stopping?
Neden duruyoruz? Neden olduğunu zannediyorsun?
Why do you think?
Yolun sonu.
End of the line.
Tamam, geldik.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Tanrı bizim için bekletmemeliyiz. Hayır durun. Biz asi değiliz. Ölümle yüzleşirken biraz cesur ol hırsız.
Face your death with some courage. You've got to tell them we weren't with you.
Onlara söylemek zorundasın.
This is a mistake.
Seninle değildik. Bu bir hata. Vay canına. Neyse.
Empire loves their damn lists.
İmparatorluk şu lanet liseleri seviyor.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric.
Şurada bir tane ejderhanın geleceğiyle alakalı bir şey olacaktı. Neyse.
Ralof of Riverwood.
Irk İmparatoru Ro Rolof.
Lokir of Rorikstead.
Roik köylü Rokir. Hayır, ben asi değilim. Bunu bana yapamazsınız. Komutan dur. Beni öldüremeyeceksiniz. Okçular. Ugh, direkt gidersin işte öyle. Onları dinlemelisin.
Wait. You step forward.
Neyse. Hey sen oradaki öne çık. Kimsin sen?
Who are you?
Kuzeyli'den olalım. Veya Khajiit olalım. Elsa elinden bu zeki ve çevik doğal güzellik. Khajiit, Khajiit olalım evet. Beden. Cinsiyeti şöyle ayarlayamıyor muyuz? Şey yapalım. Khajiit olalım. Bir öncekinde de Khajiit olmuştuk. Cilt rengi önemli. Cinsiyeti ayarlayamıyoruz. Ben ayarlar. O güzelmiş bu. Fena değil ama ben klasikten yanayımdır. Cilt rengi böyle yok. Kötü. Bu şekilde daha, hatta şunu şu şekilde birazcık. Heh, iyi böyle. Bu, bu şekilde iyi. Tamam. Kilo. Zargana. <laughs> Zargana oldu ya. Tamam. Şimdi kafa. Sima ne? Sima'ya de renk değiştiremiyor mu? Kir. Kiri e, değiştireceğim de ben. Kir rengi. Yok. Yara. Ha. Savaş boyası.
Şu havalıymış. Şu bayağı iyi. Savaş boyası rengi. Bu şekilde çok kötü. Ee, bu şekilde kötü olduğu için bu şekilde hiç önermiyorum. Neyse. Şu şekilde yapalım. Tamamdır, geldim. Şimdi burun şekli, burun yüksekliği bu iyi. Burun uzunluğu, alt çene genişliği. Ee, bunları geç. Gözler mavi olsun. Hatta göz rengi şöyle mavi yapalım. Bu sefer mavi kajitimiz olsun. Göz rengi diyorum ben ama yapamıyoruz. O ne? Şey, bir tane Avengers'ta olur ya böyle Hawkeye böyle Loki onu ele geçirir böyle. Gözü aynı o, renk, o renkte. Şöyle ben mavi yapacağım. Heh, böyle daha iyi. Biraz yeşil oldu ama böyle biraz daha kısarsak. Kısa kısabilirsem. Böyle çok kötü gözüküyor ya. Heh, şu şekilde şöyle. Heh, bu şekilde daha iyi. Bu şekilde daha iyi. Göz yüksekliği, göz derinliği, göz kalem farı altı, kaş. Kaş yüksekliği gerek yok. Kaş genişliği, kaş yazı. Ağıza bakalım. Ağız şekli, ağız yüksekliği. Bunları da geç. Saç. Saça bakalım. Bakayım şöyle. Hmm. Böyle çok kötü gözüktü ya. Baksanıza. Şöyle yandan dur. Kötü kötü. Şu bir nebze de olsa iyi gibi. Bu nasıl? Hadi. Heh, tamam. Fena değil bu da. Hmm. Hmm, bu da güzel. Ama bunu ben pek beğenmedim. Fena değil. Oo. Oo bak. Bu iyiymiş. Bu iyi. Saçımız. Sakala bakalım. Sakal. Böyle şeye benzedi ya. Hani samuraylar olur ya. Eski samuraylar, samuraylar. Ona benzedi. Sakalı yapabilirsem. Şöyle uzun bir sakal olsun ya. Saçı kısarsak peki sakal yapabiliyor muyuz? Saç olmasın hatta. Ha, bu saç rengi. Saça gerek yok. Sakalı şey yapalım.
Hı, böyle daha iyi bak. Şu şekilde güzel oldu. Hatta sakalsız olsun bu arkadaş. Şey, sakalı, sakalı olmasın. Sakalı olmasın dedim ve sakalı hala var. Bu nasıl oluyor? Geç. Heh. Saçı bizimki şu eski şeylere benzesin. Heh. Bu şekilde saç daha iyi. Yakıştı be. Hatta böyle mi olsun? Böyle değil. Hı, bu şekilde. Tamam. R tamam diyelim. E, isim vermek ister, ister misin? Evet. Ne koysak? Ha. Hmm, ne koysak ne koysak ne Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi. Ve işte kaliteli isim dedim böyle olur. Arthur Morgani ne ya? Arthur Morgani ne? Ve işte şimdi kat kat daha iyi oldu. Arthur Morgan. Heh, şimdi daha iyi oldu arkadaşlar, öneririm. İşte bu şekilde daha iyi bir karakter. Ne? Arthur Morgan dedim ben. Niye şey oldu? Bir dakika. Ve şimdi daha iyi oldu ama şu i'yi silelim. Ve enter kabul et. Şimdi daha iyi oldu bu isim. Ya ben enter diyorum. Niye olmuyor bu ya? Arkadaşlar galiba o zaman soyad kanunu çıkmamış yani.
You in one of the trade caravans, Khajiit?
Ne yapabilirim?
Your kind always seems to find trouble.
Olmuyor Arthur Morgan. Ama yine de Arthur'un anısına böyle bir şey yaptım.
Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes
Soyad, ka- soyad kanunu mu çıkmadı oğlum sizde ya?
By all orders, Captain.
Allah'ım ya.
I'm sorry.
Soyad kanunu çıkmamış.
We'll make sure he remains returned to Elsweyr.
Böyle bir iş olamaz. Böyle bir iş olamaz arkadaşlar.
Follow the captain.
Tamam, sinirlenmedim. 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 Neyse, Arthur Morgan olmadı ama yine de Arthur oldu.
Ulfric Stormcloak.
Tamam.
Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use the power and the voice to murder his king and usurp his throne.
Ulfric Fırtına tabi. Her gün bazı sana kahraman diyor ama bir kahraman Seda gibi güçlü kralı öldürmek ve tahtını gasp etmek için. Ormanda.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Bu savaşı siz kapattı. Kaosu sürüklediniz. Şimdi imparatorluk barışı sağlamak sizin hakkınızdan gelecek. Doğru söylüyor valla. Aa, bir şeyler geliyor ama spoiler veremem.
What was it?
Daha bu seriye başladım. Nasıl spoiler veremem kardeşim ben.
Carry on.
Tullius. Give them their last rites.
Tamam, devam edelim. Son törenini gerçekleştir.
As we commend your souls to Aetherius, the blessings of the eight divines be upon
Ruhlara Arteus'a emanet. Sekiz ilah
For the love of Talos, shut up!
soul
Let's
Talos aşkına kapa
earth
get this over with.
çeneni ve şu işi bitir.
As you wish.
Nasıl istersen. Hadi bakalım, başlıyor.
Come on! I haven't got all morning!
Tüm gün bekleyemem.
My ancestors are smiling at me, Imperials.
Bana atalarım bana gülümsüyor.
You say the same.
Şimdi bunu ben size gösteremem. Hadi üç, iki, bir. Ah, öldüler. Olamaz. Ah, hayır.
As and death was in your
Öldü artık. Allah'ın yolu. Tahtalı köye kavuştu yani. Ben ne yapabilirim arka? Sıradaki.
There it is again. Did you hear that?
Yine başladı. Duydun mu sesi?
I her.
Dedim ki sıradaki.
To the block, prisoner. Nice and easy.
Iy, ne tipsiz adam. Ne bakıyorsun? Bana yardım edeceksin biliyorsun değil mi? Ve o da ne öyle? <gasps> Aa, aa, hayır. Olamaz. Olamaz. Ejderha. Oo. Uah. Ben bunu çocukken oynadığımda ilk defa böyle vay canına harika değil mi arkadaşlar, harika değil mi falan diye böyle bir şey olmuştum.
This way!
W A D S ile yürü. Vay canına, grafiklerine bakın, görüyor musunuz?
Yara.
Benim buradan şunu alıp şu kaşığı şu ejderhanın ağzına vuramıyor muyum ya?
Legends don't burn down villages.
Yaralanmışsın anlaşılan. Adam böyle baktığına göre kötü.
We need to move.
Gitmemiz gerekiyor şimdi.
Up through the tower.
Kuleye gidelim. Hadi koş. Ve gidiyor.
With me, up the tower.
Kırılacak kırılacak dur. Bak orası mıydı?
We just need to move some of these rocks to clear them.
Bak gitti adam. Adam gitti. Adam gitti. Aa, yanıyorum. Yanma. Ölmeyeyim. Ben koş. Ben gidiyorum. Gel hadi.
See the inn on the other side?
Ha, oraya mı? Tamam. Ben unutmuşum bayağı oyunu ya. Zıpla. Oh. Şu tabağı alıp şunu fırlatsam.
Hemming, you need to get over here.
Hemming buraya gel. Dur gelsene, gel gel.
You're doing great.
Çok iyi. Torof.
Go!
Tanrım herkes çekilsin.
Everyone get back! Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Hayatta mısın mahkum? Ölmek istemiyorsan yanımdan ayrılma.
Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense.
Bunlar çocuklarla ilgilen. General Tullius'u bulup savunmaya kalk katılmalıyım.
Gods guide you.
Tanrı sana yol gösteren Havdar. Havdar ne biçim isim ya? Neyse.
Stay close to the wall!
Duvara yakın dur. Şimdi gidecek, kırılacak ya, ben onu çok iyi biliyorum. Adam pençesinin orada ya. Hiçbir şey de demiyor. Adam şu bir tane gıdıysa böyle e, parmağı kopacak yani, öyle söyleyeyim. Şuradaki eldiveni alamıyor muyum ya? Tamam koş.
It's you and me, prisoner. Stay close.
Ha tamam, ölmedik. Burada da ölseydik yani bir şey bilmiyorum ben. Koş. Yani iyi ki ölmemişiz. Veya bir bug bilmiyorum.
Ralof, you damn traitor.
Ralph lanet olası hain.
Out of my way!
Çekil yolumdan.
We're escaping.
Kaçıyoruz Havdar. Düş lanet olası düş.
You're not stopping us this time.
Bu sefer bizi durduramazsın.
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde.
Umarım ejderha hepimizi götürür. Havdar'la Rauf'u kaleye gir. Ben Havdar'ın yanına gideceğim.
With me, prisoner. Let's go!
Tamam. Şimdi oradan eşyaları alacağız. Büyük bir ihtimalle. Bize silah, kılıç hepsini verir.
Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon?
Şöyle şunu açalım. Tamam.
Bring us of the end times?
Tamam, ben bunları açıyorum.
We should keep moving. Come here.
Devam etmek zorundayız. Buraya gel.
Let me see if I can get those bindings off.
Bakalım seni şu bağrından kurtarabilecek miyim? E
Those binds aren't going to cut themselves.
şu bağrından kendini çöz çözemeyecek.
There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from.
Etrafına bak, seçebileceğin gi- yığın bir giysi olmalı.
I'm going to see if I can find something for these burns.
Şöyle bir içinde. Hayır, hayır öyle değil. Öyle değil. Heh, evet. Bakayım burada demir kılıç hepsini al. Abi bir dakika, şu kitap var. Eşyalar, kitaplar. Türkçe yerleştirme hakkı, buna gerek yok. Demir kılıç, hepsi. Giyi, giyi. Helgen Kalesi'nin anahtarı. Bu eşyayı kullanamazsın, bu eşyayı kullanamazsın. Ee, ayak sargısı. Hatta hafif imparatorluk çizmeleri daha iyi.
Get that armor.
Şimdi bir saniye. Büyü. Yıkım.
Give that sword a few swings, too. Let's keep moving. That one's still out.
Tamam. Güzel. Aç şunu. Aç. Havdar bana V S atmayacaksın değil mi? Bir tane daha demir kılıç alalım. Ben F ile almaya çalışıyorum hepsini. Bu kadar fazla Fortnite oynamışım ki. Neyse. Bunu vurabiliyor muyuz? Aa, fizikler varmış bu oyunda. İyice yani iyice. Kullanma. Zincir çelik mi?
Hear that? Stormcloaks.
Duydunuz mu fırtına şekli?
Maybe we can reason with them.
Ya ben çektim zaten. Sen neyini çekeceksin?
Hold up. Now you're mine.
Bekle. Gelme. Gelme. Yan. Hoppa. Gidersin böyle işte, gidersin. Şimdi şunu alalım.
Let me see if I...
Demir savaşçı baltası. Ya hayır. Al al. Tamam.
Door open.
Buna gerek yok. Aç şunu. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Aa dur bekle. Yağlar, giysiler. Geç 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 geç. Kürk çizmeler. Bunu alalım. Galiba kask yok. Tamam mı? Nereden gidiyoruz? Neredesin ha? Kazan. Kazan hiçbir işime yaramayacağı için almayacağım. Zaten ne işime yarayacaksa. Şu yanıyor mu? Aa yanıyormuş. Aha. Kırdı orayı, kırdın. Ya sen neredesin? İki saattir seni bekliyorum ya. Gelsene. Allah Allah. Gel. Bak izle.
Damn, that dragon doesn't give up easy.
Damn. Damn man damn.
We need to get out of Helgen, now!
Aç kapıyı. Gelin. Gel buraya. Ya beni koruy onu koruyunca sanki alev gelmeyecek.
Ha, büyük kılıç. Ben bunu satarım. Büyük demir kılıç, küçük eldivenleri alayım.
An old story.
Eşyalar. Giysiler. Ayak sargısı, küçük çizmeler. Ee, bunu alayım.
See if you can find some potions.
Tamam.
Might come in handy.
Bu büyük demir kılıcı da alayım. Sende ne var? Bunda da yok. Şuraya bir bakacağım. Çekmeceyi. Hatta şunları al al. Al bunu. Tuz yanı. Al bunu da. Ara dolap. Bunlar gerek yok. Bunlar da yok. Bunda da yok. Bunda hiç yok. Tavşan. Bol bol yemeğe ihtiyacımız olacak. Altı olan. Bunun hepsini bir arayayım. Hepsini al. Ha dur. Burada bir şey yok. Burada sepet. Sepet var. Çuval. Elma. Bunları da al. Hayır, yanlış bir şey aldım. Hepsi. Ne aldım ben? Bunu bırak. Tamam. Bekle. Çuval boş. Kasılmak için bir sürü eşyaya ihtiyacımız var. Ha, şurada da altı wine varmış. Hepsini alacağım. Tamam, hepsini aldık. Sıkıntı yok. Hepsini aldık. Şurada da bir şey var. Hayır, buna değil ya. Heh. Tamam, ne yapacağız?
Done that this way.
Kapıyı açamıyor musun gerçekten? Başka ne var? Burada bir şey var mı? Yok. Tamam.
The torture room. Gods, I wish I knew.
Aha, büyücü.
Hear that? Come on.
Ha, ben seni öldüreceğim. Gel buraya. İşkenceci. Hayır, işkenceci ölme. Düşük F'sin.
You fellows happened along just in time.
Gel. V S gel.
A dragon is attacking
What?
Ya sen yardım etsene bana.
Dragon. You.
Hoppa, gidersin böyle işte, gidersin.
Something in this cave.
Tamam. Ee, şundan alayım. Helmiş adam da zaten.
See if you can get it open with some picks.
Sende ne var? Gürs.
You'll need everything.
Sende. Bunda da bir şeyler var.
Grab what you can and let's go.
Ha, kalkan. Para yok mu? Para para. Mouse kullanarak maymuncuğu döndürürken sonra V ile kilidi döndürür. Maymuncuk doğru yerde değilse kilit hiç dönmez. Maymuncuk maymuncuk kilit hiç dönmez. Maymuncuk zorla başlar ve sonunda kırılır. Maymuncuk döndüğü zaman açma noktası yaklaştıkça kilidin dönme oranı artacaktır. Maymuncuk tam olarak dönün pozisyonda kilitliyse tamamen dönen pozisyondaki tamamen dönecek ve açılacaktır.
Biraz daha. Tamam. Şimdi ben şu paraları. Para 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 para. Sana ne var? O yirmi beş altın. Oo. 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 Ee, sende bir şey yok galiba. Bunda bir şey olmaz ki zaten. Nereye gittin? Ya biraz beni bekle ya. Hala da gitmeye devam ediyorsun. Kapıyı kapatayım da bir şey girmesin. Neyse. Nereden? Başım döndü ya. Ee, yok. Altın. Şunu da alayım. Kemik tozu. Tamamdır, geldik.
Where in Oblivion are we supposed to go?
Gel gel.
Where's the way out?
Just give me a minute. Let me think.
Tamam. Aa, sen bana ihanet ettin ha.
That's all you've got.
Gel. Tamam. Nerede? Oo.
I'll see you in this. Skyrim belongs.
Demir. Ok. Post kalkana gerek yok. Sende ne var? Demir ok. Ee, uzun yaya da gerek yok. Bekle. Daha işim bitmedi burada. Bekle biraz. Bekle. Yani bunu al. Demir ok. Buna da gerek yok. Başka bir şey yok zaten. Aa dur bekle. Ben bir şey almıştım. Hayır hayır. Heh.
Let's see what this goes.
Bakalım bu yol nereye gidiyor. Tamam, burada ne olabilir ki? Oo.
Damn it, no going back that way.
Artık dönüş yolumuz var mı?
I guess we're lucky that didn't come down on top of us.
Yok. Buraya atlasak ne oluyor? Aa.
Better push on. I'm sure the others will find another way out.
Burada kestirme varmış ya. Para kesisi. İyileşme iksiri. Geldim. Burada kestirme olduğunu daha yeni öğreniyorum.
Para kes. beş altı. Gel. Neredesin?
Ah, that doesn't go anywhere.
Çıkmaz sokak. Yani buraya geleceksin. Buraya da görüyorsun. Bana ayırıcı şeyler söyleme kardeşim ya. Buraya geçeceğim sizin için. Çünkü burada bir misafirimiz var. Örümcek var. O yüzden sizin için geçeceğim. Tamamdır. İndirdim. Ya buraya niye gidiyorsun? Geldiğimiz yol da burası. Ha oraya tamam. Hakkını yemişim adamın. İlerle. Aha ayı.
Hold up. There's a bear just ahead. See her? I'd rather not tangle with her right now.
Kaç para var? otuz üç altı mı?
You might be able to sneak by. Just take it nice and slow and watch where you step.
Tamam.
Or if you're feeling lucky, you can take this bow.
Yavaş yavaş.
Might take her by surprise.
Yavaş yavaş git, yavaş yavaş git.
Go ahead. I'll follow your lead and watch your back.
Fark edildim mi?
Easy does it. Ah, that was close.
Ay, koş lan. Koş. Ödüm kopacak şimdi, öleceğim öleceğim diye.
This looks like the way out. Don't try to wander bear away.
Çıkış yolu gibi görünüyor ha. Kar mı yağmış buraya? Ne olmuş? Git Skyrim. Oh. Çok iyiydik. Çok iyiydik.
Wait!
Havdar dur. Survival no. Havdar'ı öldürebiliyor muyuz?
Looks like he's gone for good this time. But I don't think we should stick around to see if he comes back.
Senin ağzına vururum bak. İki saattir susmadın bir.
Closest town from here is Riverwood.
Tamamlandı özgürlük.
My uncle's the blacksmith.
Benim ırk imparatorluğu amcam demirlik yapıyor.
I'm sure he'll help you out.
O sana yardımcı olur.
It's probably best if we split up.
Buradan ayrılalım. İyi şanslar. Yardımcı olmadan bugün oradan çıkamazdım.
Good luck. I wouldn't have made it without your help today.
Tamamdır. Biz bir ara verelim. Sonra sizlerle beraber tekrardan bir oynayalım. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Nereye gidiyorsun abicim sen ya?